Evet, biraz da hareketli türküler dinleyelim. Birgül Keskin hanımefendiyi davet ediyorum stüdyomuza. Merhaba Birgül Hanım.
Merhabalar Battal Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bizim grubumuza gelmenizden dolayı çok mutlu olduk. Anadolu'dan Türküler grubumuza. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Nazik davetiniz için teşekkür ederim. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Bütün ekibe, saz arkadaşlarımıza, emeklerine sağlık. Kameran arkadaşımıza çok teşekkürler.
Bugün hareketlendirelim istedim.
Evet, biraz hareketli, yani hayatımız monoton geçtiği için hareketli türküler seçme gereği duydum. İnşallah seyircilerimiz de memnun kalacaktır. Söylemeye çalışacağız.
Buyurun Birgül Hanım.
Kusurumuz olursa affola.
Buyurun efendim. Şimdi bize Hareketli türkü demiştim ama size ne okumak istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Şimdi evet, Ayaş yollarından açtım da geldim diye türkümüzü seslendirmeye çalışacağım.
Evet. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Ayaş yollarından açtım da geldim, boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Güzeller içinden seçtim de geldim. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Ayaş yollarında kervanın mı var? Beni öldürmeye fermanın mı var? Beni Fermanın mı var? Ağlamaya, sızlamaya dermanın mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Davetiniz için çok teşekkür ederim.
Her zaman davet edeceğiz sizi.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Her zaman
Her zaman biz de davete icabet edeceğiz inşallah fırsat buldukça.
nefesine sağlık. Zamanımız olduğu sürece, yani burada program yaptığım sürece siz değerli sesleri, değerli kardeşlerimi konuk etmekten onur duyarım, şeref duyarım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık.
Buradan selam göndereceğin kişiler var mı?
Tüm beni sevenlere, sevdiklerime selam olsun. Programı izleyenlere inşallah keyifli bir program olmuştur. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.